Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve olağan modifiye serimizle sizlerleyim. Şimdi altımızda oyuna yeni eklenen iki bin yirmi üç model Hyundai Ioniq beş N var. Bu elektrikli canavar, drift modu da var. Onu da deneyeceğiz. Şimdi modifiye edeceğim abi tabii ki de. Sadece camları filmledim. Jantlara vesaire kafamda karar verdim abi. Şimdi hepsini yapalım. Elektrik motoruna bir upgrade yapalım. Buradan sekiz yüz otuz üç beygire bin bir Newton metre torka ulaşıyoruz abi. Araba zaten dört çeker. Şimdi ağzına kadar yükleyelim abi bunu. Nasıl olacak yol tutuş vesaire çok merak ediyorum. Kafes yapmıyorum. Hafifletmeye de giriyoruz. dört yüz seksen dört kilo da hafifledik abi buradan. Buradan da bir on dört kilo. Yarış tipi diferansiyel. Lastikleri iki yüz seksen beş taban yapacağım arkadaşlar. Yarı düz yarış lastiği bileşenini taktım. Dört tarafı da iki yüz seksen beş yapıyorum. Zaten stok olarak iki yüz yetmiş beş geliyor. Jantları da burada bir değişiklik de yapmak istedim. Ve bunu takacağım. Offsetlerimizi veriyoruz. Bu görüntüyü dolduruyoruz. Şimdi dışarıda arabanın body kitinde arkadaşlar ön tarafa bunun son süratinin çok olmayacağını da düşünerek ki burada hız zaten beş nokta sekiz diyor. Gerçi ayarlayarak değiştirilebilir ama yol tutuşu da biraz yükselsin diye bunu takacağım ve bakın ön N yazısının altındaki ızgara biçimli şeyde kırmızı bir çizgi var. Tam da onun altına geliyor kırmızı halka. Bence uyumlu da oluyor. Ama arka tarafa abi bu kanadı takmayacağım ve burada bırakacağız bu işi. Aga, ben bunu görmemişim ya. Abi sen ne yaptın? bin dokuz yüz beygir lan bu. Yuh! O zaman hemen küçük bir üç kağıtla birlikte, e, bu arabayı düz yarış lastiği bileşenine geçiriyorum. Ve lastikleri de iki yüz doksan beş yapıyorum. Valla oradan bomba bir şey çıkacağı hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bu şekilde düzeni kuruyorum. Abi bu, bu, bu veriler ne abi? bin dokuz yüz beygir ne lan? İlginç şeyler olacak. Hiç güvenmiyorum. Ne kendime ne arabaya. E biz birer santim daha düşürelim bari. Abi ilginç şeyler bizi bekliyor, size söyleyeyim. Yalnız çok tatlı bir şey. Bayağı tatlı oldu araba. Oğlum bu ne? Drift modunu açmadık daha. Açarsak ne olacak? Abi acil otoban. Acil otoban.
Çok tatlı yalnız ha. Hemen abi aracı ayarla. dört yetmiş bir. Vallahi dibine kadar çekeceğim önce. Hadi bakalım rast gelsin. Sessiz sedasız uçalım. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Oha oha. dört yüzü geçtik. Şunu da kurcalarsak kurtarır mı? Bir dakika. Kurtarır. Tabii ki de. Oğlum ne oluyor lan? Bu araba ne yapıyor oğlum? dört yüz otuz dört ne? Çok tırsıyorum zaten.
Arrived at your destination.
dört yüz otuz beş olduk. Ee, şu vitesi iki sıfır yedi. dört yüz otuz altı. O virajı zaten alma ihtimalimiz yok. Baksana milim dokunuyorum, araba hemen kendini salmaya başlıyor. Doğal olarak. Abi dört yüz kırk iki yaptık ya la bununla. Sessiz sedasız gidiyor ya. Arkadaşlar viraj testini hiç yapmayayım. Çünkü olmaz yani. O hiç olur yok. Ya hiç yanılma ihtimalim de yok. Baksana. Düşük süratte bile neler oluyor. Abi bu felaket bir şey ya. İçeriden de bir gideyim otobana. Çıkalım hemen bir drift moduna da bakalım. Bu arabayla şehir içinde falan gidemezsin bu şekilde yani. Ya işte böyle oyundayken özellikle elektrikli arabaları içeriden kullanınca bir motor sesi de gelmeyince e, sıkıcı oluyor abi şimdi yani yalan yok. Abi sen farkında bile olmadan sessiz sedasız dört yüzü geçiyorsun. Düşünsene ya. Ruh hastası abi bu. bin dokuz yüz beygir elektrikli Hyundai. Patladık. Kaçınılmaz.
Havayla aynı renk bir arabamız var ha. Arabanın tipi çok tatlı yalnız. Oğlum. Uçar mıyım lan buradan? Uça- Aa! Abi dönemiyorsun ki arabayla. Bir dakika, tamam. Tamam tamam anladık anladık anladık. Bir değişiklik yapalım. Drift moduna geçtim. Oha. Oha oha. Bu güç çok fazla tabii o iş için. Oğlum çok fena lan bu. Baksana direkt spin. Çok zor kontrol etmesi. Sesi de olmadığı için. Aşırı zor. Oğlum bu ne lan? bin dokuz yüz beygir elektrikli drift modu olan bir hatchback. Yani S U V'umsu hatchback diyelim. Abi gidemiyoruz. Düz gidemiyoruz ki. Şuna bak. Lan! Arabayı düzeltemiyorum. Bence burada dönemeyiz. Aşırı spine geliyor. Çok alışmak lazım bu alete. Baksana. Gerçi alışılmayacak gibi değil ama o kadar küçük dokunuyorum ki arkadaşlar. Felaket ya. Oy, zifiri karanlığa da girdik. Vallahi insan işi değil bu alet. Hele bu motorla drift modunda yok abi. Abi yani hiç böyle gözünü bile kaydıramazsın ekranda. Baksana. Milim dokundum ya. Devir göstergesinden görüyorsunuzdur zaten. Zaten lastikler bitti bunun. Bagajda lastikle gezmek lazım.
Bunun bagajına dört lastik sığmaz. <laughs> Ya alışınca yapılıyor yapılmıyor değil de çok vahşi abi. Aşırı vahşi ya. Hiç yani insan işi değil. Oğlum felaket konsantrasyon istiyor ha. Ruh hastası ya. Vallahi ruh hastası bu ya. Şu drift parkuruna girelim bakalım. Çok güven, hiç güvenim yok kendime şu an. Psikopat abi bu. Vallahi psikopat ya. Neyse spin atmamaya bayağı alıştım. Yeni rekoru bile yaptık burada. Oğlum manyak lan bu araba. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Kendi üzerindeki bin Newton metrelik stok motoruyla çok tatlı drift yapılır bu arabayla. Eminim yani. Ekstra bir drift ayarı yapmadık. Arabanın kendi drift moduna geçirdik sadece gördüğünüz gibi. Oğlum böyle bir araban olursa yani kim olursan ol ikinci gün pert lan bu. <laughs> Buraya girerim. Ah be oğlum, çıkmayaydık o ormana ya. Hiç normal değil. Hiç normal değil. Alışılıyor mu? Alışılıyor evet. Buna alıştıktan sonra öbür drift arabalarını kullanmak çok zor olur ama. Yani o kadar milim hamleler yapıyorum ki abi araba on yedi bin devir çeviriyor. üç bin devire gelince zaten başlıyoruz patates olup yanlamaya.
Evet arkadaşlar, oyuna yeni eklenen iki bin yirmi üç model Hyundai Ioniq N. Bu canavarı yanlış duymadınız. Tam bin dokuz yüz beygir gücüne çıkarttık ve ben de gerçekten o bin dokuz yüz beygirin farkında değildim. Oradan öyle bir şey çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Çok ilginç bir araba. Evet, sesi olmadığı için, e, birçok yerde keyif alamıyoruz ama yani drift modu falan aman Allah'ım akıllara zarar. Araba gerçekten ruh hastası abi. Bu tarz videoların devamı için alt tarafta kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.